Sevk almak zorlaştı. En azından sevk alıp durumu, süreyi biraz uzatmak istedik. Sevk almak işleri çok zorlaştı Batman'da. Başörtülülere hekimler sevk vermek, rapor vermek istemiyordu. En basiti bir gün sevk almak istediğimde müdür bey okulda sevk evrakının kalmadığını, işte sabah erken 6.30 gibi okula gidersem sevk verebileceğini söyledi. Sabah 6.30 gibi gittim. Beni karşılayan işte kot pantolonlu, kirli sakallı bir beyle beni karşı karşıya oturttu. O kişiyi bana bakanlık müfettişi olarak tanıttı. Ailemle ilgili, eşim o zaman Şırnak'ta devlet memuruydu. Elektrik mühendisi olarak çalışıyordu. Eşimle ilgili, kayınbiraderlerimle ilgili sorular sordu. Benim bu konudaki direnişimin o insanları çok olumsuz etkileyeceğini ve bundan vazgeçmem gerektiğini söyledi. Ben de onlara eğer bir sorguya alındıysam beni usulünce karakola çağırıp o şekilde sorgu yapmalarını, bu şekilde sorularına cevap vermeyeceğimi söyledim. Okul müdürümüz çok öfkelendi. Sen kime neye güveniyorsun da bu şekilde konuşuyorsun dedi. Malumunuz bakanlık müfettişleri de kot pantolonla kirli sakalla gelmezler okula. Yani muhtemelen o zaman Batı Çalışma Grubu diye tanıdığımız insanlardan biriydi o. Başka bir seferinde gene sevk vermedi. Bu sefer Milli Eğitim Müdürü'ne gönderdi beni. Yasal bir hakkı olmadığı halde, yani benim sevk alabilmem gerekirdi. Milli Eğitim Müdürü bana hakaret etti. Bu şekilde benim karşıma gelebilmen benim hoşgörümdür dedi. Hakaret edip gönderdi tabii ki, sevk de vermedi.